Edirne Valiliği tarafından bu yıl ilk kez düzenlenen Ramazan Sokağı, Selimiye Camii Meydanı'nda kurulmaya başlandı. Edirne Valiliğince Ramazan ayı boyunca Selimiye Meydanı'nda kurulacak Ramazan Sokağı'nda iftar öncesi ve sonrası etkinlikler, söyleşiler gerçekleştirilecek. Selimiye etkinlik alanında kurulacak Ramazan Sokağı'nda gerçekleşecek Selimiye'de Ramazan Etkinlikleri programı on sekiz Şubat Çarşamba günü başlayacak. Etkinliklerde geleneksel sanatlar, musiki, söyleşiler, tiyatro, film gösterimleri ve çocuklara yönelik gösteriler Edirnelilerle buluşacak. Selimiye Meydanı'nda ise etkinlik alanları kurulmaya başlandı. Meydana getirilen standların kurulum çalışmalarının kısa sürede tamamlanması hedefleniyor. Selimiye Camii'nin manevi atmosferinde bir ay boyunca sürecek programlarla hem Edirnelilere hem de kenti ziyaret eden misafirlere Ramazan ayının paylaşma ruhunu yaşatması hedefleniyor.